Başlamak üzere.
Sevgili Fenerbahçeliler, sevgili P F R Sport ailesi, bugün Başakşehir Fenerbahçe maçı tepki videosuyla sizlerle birlikteyiz.
Zirve yarışı açısından kritik bir haftadayız.
Arancan, Ronya Lori, Sarya Zeri <laughs> ve ben Mahmut.
Amrabat sakatlığının ardından tekrar döndü.
Bugün tepki videosunda sizlerle birlikteyiz.
Duasını ediyor. İlk düdük önce mücadeleye Fenerbahçe Diego Carlos işte o da sakatlıklar sebebiyle sahalardan uzak kaldı.
Bugün yolda izleyeceğiz ilk yarıyı. Ama ne olursa olsun biz Fenerbahçeliyiz. Şampiyonluklar söz konusu değil. Havada, karada, uzayda, denizde, yolda, nerede olursak olsun biz Fenerbahçe'den vazgeçmeyeceğiz.
Sezonun ikinci yarısında geldiği Fenerbahçe'de
Fenerbahçe'mizi her zaman destekleyeceğiz.
bugün ilk on birle kendini
Şey, radar var orada.
İlk düdüğü çaldı ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı.
Maç başladı. Haydi Fenerbahçe'm.
Ben Ali Okancı bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim.
Vurdun gol olsun.
Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına. Opoku,
Ben mi yenilmişim? Eşekler mi yenilmiş? Far, hiç fark eden bir şey yok.
Umut geriye döndü.
Ne top tutma, ne pas, ne e, pres.
Muhammed, tekrar Umut. Ömer Ali tekrar.
Ulan nereye geri gidiyorsunuz oğlum? Basın sana topu kaptırdınız yerde ya. Allah Allah.
Ayağa paslar Başakşehirli oyunculardan baskı altında. Ayağa paslarla çıkmaya çalıştılar ama şimdi Muhammed uzun oynamayı tercih etti.
Puh, Allah belanızı vermesin ha.
Amrabat. Haydi orada Tadic'in.
Amrabat'ın ilk defa sesini duydum.
Muhammed yükseltti şimdi yine ileri doğru.
Amrabat'ın ilk defa sesini duydum ben.
Skriniar.
İsmini duydum. İlk defa Amrabat'ın ismini duydum.
Taca yolluyor topu Skriniar.
Dakika on iki.
Başakşehirli oyuncular şimdi Kostic. Kazandırdı Tadic'e. Yükleniyor Fenerbahçe. Tadic.
Adam Tadic kaleye gideceğine geri döndü, yukarı verdi ya.
Tekrar Kostic. Dzeko istedi, aldı şimdi. Duarte'den sıyrılma çabasında. Yerde kaldı Edin Dzeko. Penaltı bekleyen bu kez Fenerbahçeli oyuncular devam ediyor.
Yani hakem görmesi gereken pozisyonu var inceliyor ya.
Burak Pakkan
Gözünün önünde kendi bakıyor ya.
incelemenin sona ermesini bekliyor.
Penaltı vermedi.
Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
Devam ki. Abi üç penaltıdan birini alıyoruz. Değil mi arkadaşlar? üç penaltı olursa bir penaltı alıyoruz.
İnceleme sona erdi. Başakşehir Ömer Ali ile taç atışını kullanacak.
üç penaltı pozisyonundan bir penaltı alıyoruz sevgili Fenerbahçeliler. Biri aldık. Şimdi iki tane kaldı. İki penaltı da kazanırsak o zaman bir penaltı hakkımız oluyor. Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe verilecek penaltılar bu şekilde. Gaziantep maçından bu yana bize bunu öğretmeye başladılar yavaş yavaş.
Ömer Ali boşa çıkan bir arkadaşını aramakla meşgul şu anda. Brnic ortaya yaptı, arka direk kafa vuruşu, direkten dönen top ardından bir ıska, sonrasında hakemin düdüğü var, bir sarı kart çıktı.
Penaltı.
Penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler. Burak Pakkan, bir de sarı kart çıktı Amrabat'a.
Ha.
Penaltı kazandı Başakşehir.
Penaltı verdi.
Pozisyon bu. Amrabat'ın burada
Aynen.
Leo Duarte'yi formasından çektiğini belirtiyor.
Çekiyor.
Piontek geldi. Piontek Livakovic ikinci hamleyi de yaptı, aldı topu değerli izleyiciler.
Hayret. Livakovic penaltı kurtardı.
Piontek
Hayret.
penaltıda yararlanamıyor. Fenerbahçe karşısında öne geçme fırsatını Başakşehir Piontek'le tepmiş oldu.
O nasıl bir penaltı? O nasıl bir penaltı vuruşu ya? Adam sanki var ya pas verir gibi attı ya.
Livakovic geçit vermedi Piontek'e.
Geri pas, kalecisine geri pas atar gibi penaltı kullandı. Sevgili arkadaşlar, şükür eve vardık. Yolculuğumuz bitti.
Mert.
Maçın ilk yarısında otuzuncu otuz ikinci dakikada artık burada rahat rahat izleyeceğiz maçımızı.
Tekrar Fred. Amrabat. Biraz sıyrıldı. Edin Dzeko kaleyi düşündü. Uzak köşeye doğru ayak içiyle dışarı attı topu Edin Dzeko.
Hemen bir maçın otuz dakika izledik yolda arkadaşlar. Zaten bir değerlendirme yapalım. Fenerbahçe şaşırtmadı bizi yine. Yine bir kötü oyun. Yine defansın arkasına atılan toplar. Bir penaltı kaçırdı Başakşehir. Bir penaltı itirazında bulundu. Fenerbahçe bir penaltı itirazında bulundu.
Leo Duarte.
Bilmiyorum. İlk otuz dakika bakıldığında çok kötü bir Fenerbahçe vardı.
Şimdi Fred. Skriniar'ın öncesinde Piontek'e faul yaptığı görüşündü hakem.
Hakemin, hakem mi? Bilmiyorum, anlamsız bir hakem var. Gerçekten verdiği vermedikleriyle, özellikle Fenerbahçe kullandığı sarı kartlarla, Diego Costa verdiği sarı kart.
Başakşehir serbest vuruş kullanacak. Duarte şimdi Tadic oynadı Edin Dzeko'yla. Bayrak havada Edin Dzeko için offside.
Çok ağırlar ya.
Yusuf'un sakatlığı var.
Çok ağırlar. Pas atarken ağırlar, düşünürken ağırlar. Bak şurada verirken, vermesi gerekirken iki saat duruyor Tadic.
otuz beş dakikayı geride bıraktık.
Başakşehir'in bu kadar taraftar var mıydı arkadaşlar ya?
Golsüz eşitlik devam ediyor değerli izleyiciler.
Başakşehir'in bu, bu kadar taraftar var mıydı Allah aşkına?
Kaçan bir penaltı var.
Bir Bozbay Kuşlar vardı. Bir otuz kırk kişi.
Ömer Ali Şahinler şiddetli itirazının ardından
Ne ara bir tribün bölüm, bir bölüm tribün dolduracak kadar taraftar olmuş. Hayret.
sarı kartı görmüştü bu pozisyonun ardından.
Deplasmana Fenerbahçe taraftar gruplarından kimse gitmemiş sanırım arkadaşlar. Bireysel olarak gidilmiş.
Muhammed
Şu an gösterdi Fenerbahçe taraftar ayrılan bölümü. Tezahürat yok, bir şey yok.
Piontek'i düşündü.
Herkes oturmuş izliyor.
Piontek.
Neyinin tezahüratı yapsınlar ki bu takıma? Ruh yok, ruh.
Brnic.
Ruh yok. Hadi lan.
Mert ceza sahası gol pozisyonu. Mert aşırttı, nefis bir gol. Mert Müldür izleyiciler.
dört.
Üçüncü golünü attı bu sezon. Topun altına çok şık giriyor.
Metin üzerinden ağlarla buluşturuyor topu. Başakşehir karşısında.
Mert'in de hakkını verelim. Forvet vurması gerektiği gibi vurmuş. Bitiricilik, son vuruş kalitesi.
Rams Başakşehir sıfır, Fenerbahçe bir.
Yani bizim forvetlerin yapamadığını Mert yaptı. Hayret.
Piontek.
Aa, bu da benim Uğur Böceğim. Biliyorsunuz. O geldi mi gol atıyoruz.
Orta geldi ceza sahası, kafa vuruşu.
Geldi golümüzü attık gene.
İlk yarının sonuna en az dört dakika daha ekledi Burak Bakkan değerli izleyiciler.
Hayret. Tadiç kızdı.
Bir yere gidebilir und jetzt?
İlk defa Tadiç bu kadar sinirli gördüm Tadiç'i.
Hallo. Hallo.
Hayret.
Bekle, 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 bekle.
Arasında bir
Beni bekle, ben seni çok özlüyorum.
Ne sinirlendi bu?
Sen niye benim yanımda kalmıyorsun?
var. İki takım arkadaşı.
Ne yapacağız?
İki senedir neredesin? İki senedir neredesin? Rakibe böyle davranmıyorsun.
Başakşehir.
Şu Talisca'ya gösterdiğin tepkiyi bir futbolda rakibe gösterseydin ya. Bir buçuk senedir neredesin sen? Bu tepkiyi göstereceksin. Bir buçuk senedir neredesin? Atmıyor şurada. Doğru söylüyor. Atmıyor şurada. Atmıyor şurada. Doğru söylüyor.
Burada pas bekledi Tadic'ten.
Atmıyorsun burada. Haksız mı adam? Götünle başınla top oynuyorsun iki senedir.
Leo Duarte.
Ne verdin?
Tekrar
Oynayın oynayın. İkiniz oynayın. Kostić orada ikiniz oynayın. Buraya top atmayın. Siz oynayın.
Edin Dzeko. Fenerbahçe'yi üstünlüğe taşıdı Mert.
Kaç ataktır adam geldi, adamı oynatmıyorsunuz. Adama pas atmıyorsunuz.
Şık bir dokunuşla topu aldı. yirminci dakikada Krzysztof
Siktir oğlu git de kurtular sizden siktim. Vallahi hazır çocuklar gitmiş geçişimi boşaltayım ya.
izin vermedi Livakovic.
Tam beri sabrettik ya. İlk yarıda futbol adına hiçbir şey yok. Tadiç'le Kostić oyunu yavaşlatıyorlar. Tadiç iki pozisyondur. Bomboşken ne Dzeko'ya ne Talisca'ya verdi. İkinci pozisyonda zaten tartıştılar. Birinde de yirminci dakikalar falan da on dakikalarına bakarım daha sonra. Buraya da yazarım, yukarı bırakırım. Yine bomboştu, gitmedi, bekledi, solda Kostic'e verdi. Bir tertemiz olması lazım, tertemiz, tertemiz. Volkan Demirel'in gelmesi lazım ki bunların bunların iliklerinden kan çeksin, kan. İkinci yarı tepki videomuzda karşınızdayız.
İlk yarıyı Fenerbahçe bir sıfır önde kapattı.
Başakşehir Fenerbahçe. İkinci yarı Carlos Osayi değişikliğe başlıyoruz.
kırk dörtte Mertens'in attığı golle
Mert'i Carlos yerine çekip Mert'in yerine de Osayi girdi arkadaşlar.
Burak Bakkan ikinci yarıyı başlattı değerli izleyiciler. Duarte arkasında Kostić tekrar. Kostic'in ortası Duarte'den sekti. Fred ıska geçti. Edin Dzeko. Şimdi Talisca düzeltti, vurdu. Edin Dzeko. Edin Dzeko dışarı attı topu. Bir anda önünde kaldı top Edin Dzeko'nun. Karşı karşıya pozisyonda topu dışarı attı.
Hakemi gördünüz değil mi? Penaltı bekliyoruz. Bakalım. İki penaltı iki.
Fenerbahçe yer alamadı, topu dışarı attı.
Üçüncüsünde verecek. Üçüncüsünde verecek.
Alanına döndü şimdi. Ve hayır diyor. Penaltı yok diyor Burak Pakkan.
Ne dedim? Vermez.
Opoku'nun elinin doğal konumda olduğu görüşünde Burak Pakkan bu pozisyonda.
Kale arkası kameradan gösterdi. Kale arkası kameradan.
V A R
Arkadaşlar bak, bizi kale arkası görüntü kamerasından yanıltıyorlar.
çağırdı, monitöre izledi Burak Pakkan ve penaltı olmadığına hükmetti. Kale vuruşu kullanacak Başakşehir.
Bak şuradan bakın elini nasıl, bak elinin bir anda nasıl böyleydi bak.
Oyuncu değişikliği var bu arada.
Böyle koşarken elini nasıl böyle diyor.
Başakşehir'de iki değişiklik olacak.
Koşarken bakın. Kale arkasından gösterdiğinde sanki top şurasından sıyırıp geliyormuş gibi oluyor.
Ivan Krunic kenara gidiyor.
Kale arkasından gösterdiği zaman. Elinde böyle arkada birleşmiş görünüyor.
Figueiredo onun yerine oyunda.
Ama normal açıdan gösterdiği zaman elin şöyleyken şöyle topa böyle olduğunu görünüyor.
Jose Mourinho bu kararın ardından böyle tepki verdi, işte ekranlarınıza geliyor.
Bakın bu şekilde.
Umut oyundan çıkıyor yine. Başakşehir'de Ferhat Özdemir oyunda değerli izleyiciler.
İki oldu. Üçüncüsüne penaltıyı alacağız arkadaşlar. Merak etmeyin.
İki değişiklik yaptı Çağdaş Atan.
Ne dediysek o. P F R Sport ne derse o. Üç penaltıdan birini alacağız. Üçüncü penaltımız olursa alacağız onu, hiç merak etmeyin. Şükür ikiyi aldık artık. ikiyi atlattık. Üçü bekleyelim.
Ömer Ali. Nasıl yüksek bir top. Skriniar kafayı vurdu. Ardından yine Skriniar. Pozisyonu zorlayan isim Skriniar. Adeta topla kaleye dakikada Fenerbahçe Milan Skriniar'la farkı ikiye çıkarttı.
Şikriyer sapıyla beraber Skriniar da size soktu. Sapıyla beraber Skriniar da size soktu.
Üçüncü golü Skriniar'ın.
Yapının sapını soranlar. Sapı buradaydı. Skriniar da elinize verdi.
Bahçe'nin İrfan Can'ın ortası. Kafayı vuran Berat oldu. Şimdi Kostic. Bir ortada Kostic'ten En-Nesyri. Yine yükseldi, vurdu kafayı. En-Nesyri üç sıfıra getiriyor skoru. Yine kafasını konuşturdu En-Nesyri. Sezonun ilk yarısındaki maçta da iki kafa golü atmıştı Başakşehir'e. Yolluyor.
İhtiyaç olduğu zaman hiçbiri gol atamaz.
Skoru üç sıfıra getiriyor Fenerbahçe En-Nesyri ile.
Avrupa maçında atamazlar. Bundan daha basitlerini, daha kolayını atamadılar. Galatasaray maçında atamazlar.
Kostic'in beşinci asisti ve En-Nesyri'nin golü değerli izleyiciler.
Beşiktaş maçında atamazlar. Trabzon maçında atamazlar. Samsun maçında atamazlar.
Yusuf En-Nesyri
Eyüp maçında atamazlar. iki sıfır olduktan sonra, üç sıfır olduktan sonra bana gol atıyorlar.
on yedinci lig golünü attı bu sezon En-Nesyri. Derinlemesine En-Nesyri'ye. Opoku savunuyor onu. Ebosele geldi yardıma. Topu aldı.
Heh.
Şimdi
Şöyle faula bak. Adamlara verdiği faullere bakın ya. doksanıncı dakika. En-Nesyri tutuyor, çekiyor adam.
Crespo.
Vermedi faula bak.
Figueiredo. Crespo tekrar. Mert.
Kendi futbolcularınla mı uğraşarsın?
Crespo. Bir Gole ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Kendi futbolcularla mı uğraşarsın, bu hakemle mi uğraşsa, uğraşırsarsın?
Çok şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz. Akrobatik bir vuruşla.
Kendi
Oğuz Aydın'la topu ağlara yolladı Fenerbahçe ama ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
aldı burada, gitti.
Oğuz'un olgunlaştırdığı bu atak.
Ver.
Tadic burada pasını verdi. İrfan Can ortaya çevirdi.
Offside yok.
Oğuz dokundu, ağlara yolladı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Offside yok abi, yok.
Topun ağlara gitmesinin ardından
İrfan'ın pozisyonu offside değil. İrfan'ın pozisyonu offside değil arkadaşlar. Yani görünen o ama milimle olabilir. Milimle olabilir.
Burak Bakkan. Evet, inceleme bitti ve orta noktayı gösterdi Burak Bakkan.
Gol. Yani
Oğuz Aydın'ın attığı gol. Skor dört bire geldi değerli izleyiciler. İrfan Can Kahveci'nin asisti, Oğuz'un golü. Farkı bir kez daha üçe çıkarttı Fenerbahçe. İncelemesinin ardından offside olmadığına karar verildi ve Oğuz Aydın'ın golüyle Fenerbahçe skoru dört bire getirdi son anlarda.
abi hakemin kötü niyeti her yerde çıkıyor. İki penaltı es geç. Faullerde, sarı kartlarda acımasız ol. Direkt Fenerbahçe direkt sarı kartları çıkar anında. Olmayan faulleri çal. Aynı pozisyonda onlara faul ver, bize verme. Evet, Başakşehir bir, Fenerbahçe dört.
Evet, Burak Bakkan son düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Fenerbahçe üç puanı dört golle alıyor Light Başakşehir karşısında.
Sevgili Fenerbahçeliler, futbolda memnun muyuz?
Maçın sonucu Light Başakşehir bir, Fenerbahçe dört.
Hayır. Çıkan kadroda memnun muyuz? Hayır. Oynanan futbol sıfır. Ne oynadığımız belli mi?
üç puanı hanesine yazdırıyor Fenerbahçe.
Hayır. Bir organize hatamız var mı? Yok. Saçma sapan bir sezon yaşadık.
Böylelikle puan farkını lider Galatasaray'la beşe indiriyor.
Yaşamaya devam ediyoruz. Son üç maçımız kaldı. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kendi adına liginde üç maç daha Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Allah Fenerbahçe düşmanlarını yerle yeksan etsin. Allah'ın gazabı onların üzerinden eksik olmasın. Fenerbahçe bile isteye hainlik yapan, şerefsizlik yapan, namussuzluk yapan herkesi Allah'a havale ediyoruz.
Piontek yirminci dakikada penaltı vuruşundan yararlanamadı Başakşehir'de.
Allah onları yerle yeksan etsin. Gün yüzü göstermesin.
Livakovic kalesinde işe yaradı.
Bugün bir kez daha gördük hakemlerde Gaziantep maçından gördüğümüzün aynısı.
İlk yarının son anlarında Mert Müldür'le golü buldu ve soyunma odasına önde gitti Fenerbahçe.
Aynı faulleri Başakşehir'e verip Fenerbahçe vermeyen, her pozisyona direkt sarı kart çıkarmaya çalışan bir hakem gördük.
altmış dörtte Skriniar skoru iki sıfıra getirdi. seksen altıda farkı üçe çıkarttı. doksan artı birde Ömer Faruk Beyaz Başakşehir adına maçtaki tek golü kaydetti ve doksan artı dörtte de Oğuz Aydın'ın golü skoru belirledi değerli izleyiciler.
Eyyamcı bir hakem gördük. Bir değil dört hakem gördük. Dört değil yedi sekiz hakem gördük varıyla beraber. Yani Fenerbahçe'nin ruhuna yakışmayan futbolcular vardı sahada.
Yayınımızı noktalıyoruz böylelikle.
Ruhsuz futbolcular.
Ben Ali Okancı, bu maçın anlatımında sizlerle birlikte oldum.
Dediğim gibi Allah biz Fenerbahçelilere yardım etsin.
Sözü şimdi merkeze sevgili Seyhan Şaşko'ya bırakıyorum değerli izleyiciler.
İki ucu boklu değneğin ortasında duruyoruz.
Hoşçakalın.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Bir dahaki tepki videosuna görüşmek üzere arkadaşlar.
Ali Okancı'ya teşekkür ediyorum.